Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz seksen dokuzuncu bölümünde üç D Yayınları T Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir üçgende açıkenar bağıntıları sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki grupların hangilerinde verilen elemanlar bir üçgen belirtir diye sormuş. Şimdi birinci şekle bakalım. Birinci ifadeye bakalım. E, A dediği A kenarı on santim, B kenarı altı santim ve H A yüksekliği de sekiz santim olacak şekilde bir üçgen çizilebilir mi? Onu düşünelim. Şimdi herhangi bir rastgele bir üçgen çiziyorum buraya. Ee, örneğin ben bunun A B C üçgeni olduğunu düşüneyim. Ee, A'nın karşısı A kenarıdır. A kenarı gördüğünüz gibi burası on santimmiş. B kenarı B'nin karşısındadır. O yüzden burası altıymış. Ve H A yüksekliği. H A yüksekliği A'dan inilen dikmedir. E, A'dan inilen dikmenin de ne olduğunu söylemiş? sekiz. E, böyle bir şey olması mümkün değil. Şimdi dikkat ederseniz buradaki dik üçgene göre e, zaten A C burada hipotenüs oluyor. A'dan inilen yükseklik A C'den e, daha küçük olmak zorundadır. Hipotenüs altı olduğu için. O yüzden böyle bir şey çizilemez. Yani bu ifade yanlış. İkinci öncüle bakarsak A kenarı yine bir A B C üçgeni çizelim. A kenarı yedi demiş, B kenarı sekiz ve C'nin ölçüsü de doksan derece demiş. O yüzden biz bir dik üçgen çizelim önce. C açısının doksan derece olduğunu söylediği için bir bakalım. Şimdi burası A, burası C köşesi olsun doksan olan yer. Buraya da B diyelim. E, B'nin karşısı B kenarı sekiz, A'nın karşısı A kenarı yedi. E, böyle bir şey çizilebilir. Sonuçta ben burada Pisagor yaparak A'yı, A B uzunluğunu da bulabilirim. E, sonuçta kenarlar dik kenarlar herhangi bir uzunlukta olabilir. O yüzden bu mümkündür. Yani ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncüle bakarsak A kenarı sekiz. Çizelim önce bir A B C üçgeni rastgele. Ee, burada da C açısının doksan derece olduğunu söylemiş. O yüzden bir dik üçgen çizeceğiz yine burada rastgele. Herhangi bir dik üçgen aldığımızda bakalım. Burası A, buraya B, pardon C köşesi yine doksandı. Buraya da B dedik. Şimdi A kenarı gördüğünüz gibi A'nın karşısıdır. Burası sekizmiş. H A yüksekliği. Şimdi H A yüksekliği dikkat ederseniz A'ya ait olan yüksekliktir. A'ya inilen yükseklik de gördüğünüz gibi burasıdır. E, burası dik geldiği için bunun da bize ne olduğunu söylüyor? on. E, bu da olabilir. Dik kenarlar sonuçta farklı değerler olabilir. Ve C köşesi de yine doksan derece oluyor ve sağlanıyor. O yüzden bu üçüncü öncül de doğru. O yüzden cevabımız gördüğünüz gibi A seçeneği gelmiş oldu. Bu şekilde açıkenar bağıntıları sorularında genelde sorulan şeyler e, mesela üç tane kenar verip üçgen çizilebilir mi diye sorabilir. Bunda neye, neye dikkat edeceğiz? Üçgen eşitsizliğine. Herhangi iki kenarın toplamı diğer kenarın toplamından büyük. İki kenarın farkından e, iki kenarın toplamından büyük, farkından büyük olması lazım. Yani şöyle söyleyelim. Mesela kenarları altı, sekiz, on olan bir üçgen çizilebiliyor örneğin. Mesela altı, altı, sekiz olan bir üçgen çizilebiliyor. Niye? Şu iki kenarın toplamı diğer kenardan büyüktür. Ve bu iki sekiz sayısı diğer kenarların farkından da büyüktür. Yani farkıyla toplamın arasındadır. Buna dikkat edeceğiz. Mesela kenarları üç, iki ve beş olan bir üçgen örneğin çizilemez. Çünkü üç ile ikinin toplamı beşe eşit oluyor. Böyle bir üçgen çizilemez. Yani üç artı iki büyük değildir beşten. O yüzden böyle bir ifade sağlanmadığı için bu üçgen şartını sağlamaz. Yani bu tarz şeyler gelebilir. Mesela şöyle şeyler de sorulabiliyor. Herhangi bir üçgende yükseklik açıortay kenarortay, mesela çeşitkenar bir üçgen olduğunu söylerse eğer, çeşitkenar bir üçgende bir köşeden inilen yükseklik her zaman açıortaydan daha küçük, kenarortay ondan da daha da büyüktür. Yani ben buraya h dersem, açıortaya n ile gösterirsem, kenarortaya da v ile, sıralama aynen burada yazdığımız şekilde oluyor. Yani h, n, v. Yani buraya a dersek H A, N A sıralaması N A, V A şeklinde olmuş oluyor. Buna dikkat edeceğiz. E tabi başka şeyler de sorulabilir. Herhangi köşeden inilen yüksekliği verebilir. Buradaki gibi ifadeler olabilir. Geniş açı, dar açı soruları olabilir. Bu tarz sorular bu şekilde gelmiş oluyor. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.